Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle yepyeni bir Roblox videosuyla karşınızdayız. Ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet. Nasılsın Ahmet? Nasılsın Ahmet? İyisin Ahmet? Hadi Ahmet.
Hoş buldum.
Wow! O güç neydi lan? Rasengan'ı mı kullandı az önce? Oha, ne kadar güzel lan.
Evet.
Oha, güzel güzel. Arkadaşlar şimdi hatırlıyorsanız bunun önceki bölümünü izlediyseniz bayağı bir fakir, aşırı fazla fakirdik. Ama ve lakin artık bizden zengini yok. Burada görüyorsunuz. İki tane secret burada. Üste çıkıyoruz. Burada da iki tane daha secret. Sonra mitikler, legendary'ler, mitikler, bir sürü şey var. Kakashi falan var arkadaşlar. Okarun'u pek bilmiyorum. Okarun var, Itachi var. Bayağı bir şeyimiz var. Bayağı bayağı bir şeyimiz var. Şimdi şöyle bir tane yeni bir özellik gelmiş arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman istediğimiz karakteri birleştirebiliyoruz. Mesela buradan bunu ekleyelim. Ardından bunu ekleyelim. Buradan Kozmik Okarun yapabiliyoruz. Bunları birleştirdiğimizde de hemen şuraya geliyor ve artık yirmi bir bin kazandırıyor bize. Aşırı iyi. Mesela teklisi yedi bin, normalde yedi bin kazandırırken bunun rainbow var mı bizde? Bir dakika, rainbow inşallah vardır. Bakayım, ee, sanırım yok ama rainbow yapabiliriz. Bir dakika bir dakika. O zaman şuradan gelelim, bir rainbow yapalım arkadaşlar bir tanesini. Hop şuradan bir tane alıyoruz. Buradan bir tane hop rainbow yaptık. Güzel. Alta indi herhalde, bir bakalım. Aynen bakın buradan lan. Yo, nereye gitti o? Heh, buraya gitti. on dört binden yirmi bir bine çıktı arkadaşlar geliri. Yani yer bakımından gayet iyi bir şey veriyor da bize. Şimdi arkadaşlar şu Ryuk'ları birleştirmek istiyorum. Bu arada bakın inanılmaz fena para kazanıyorum Ahmet. Ezik ezik ezik.
Ha? Yürü lan.
Benim beş rebirth'im var var.
Oğlum bak kaşınma.
Bu arada diğer rebirth atmak isterim de arkadaşlar Itachi ile Borus lazım bir tane. Secret'la bir tane de Mid lazım. Evet, Itachi var bende ama şöyle bir sıkıntı var. Bu Rainbow Itachi olduğu için ben bunu kullanamıyorum maalesef ki. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok maalesef.
Adem Jinwo var mı Jinwo?
Jinwoo var, Jinwoo ama normali normali lazım sana büyük ihtimal.
Aa var mı?
Yani normal Jinwoo bulman lazım.
Revit için.
Tamam, normalini bulman lazım. Bende normali yok. Birleştirdim bunları. Şimdi arkadaşlar şuradan bir Itachi'leri birleştirmek de istemiyorum fazla çünkü bunların geliri düşüyor çünkü. O yüzden birleştirmeyeceğim şimdilik. Hmm, ne yapsak, bu ne? Kakashi var, Kakashi yok ya. Kakashi birleştiremeyelim. Şimdi gidelim şuradan bir Ryuk'u birleştirelim. Rainbow Ryuk yapalım. Vallahi billahi yaptık. Şuna bakın, saniyede kırk bin bin veriyor. Yani iki katına çıktı arkadaşlar geliri, mükemmel. Şimdi şuradan geliyoruz arkadaşlar ve diğer Ryuk'ları da şöyle bam bam birleştiriyoruz ve onlar da burada artık şuraya getirebiliyoruz mu ya bunları? Yok hayır. Şöyle bir gelelim ve bunu da kozmik Ryuk'a çevirelim. Çeviriyoruz o zaman. Hop gidecek vallahi ama çevirdim. Ve üf vallahi billahi altmış bin altmış bin veriyor. İnanılmaz iyi. İnanılmaz. Ahmet, Ahmet gel buraya, gel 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 hoppala.
Efendim. O.
Nerede nerede?
Adem kaşınma.
O sen kaşınma lan, sen kaşınma.
Kaşınma. Kaşınma.
Sen kaşınma. Allah Allah. Defol git lan buradan. Hop bam. Ne oldu? <laughs> Böyle böyle sektirim seni. Bam. <laughs> Enayi.
Adem tamam gel lan gel gel adam sanki.
Ya gel lan, gel lan. Adamsın sen, gel lan. Bam.
Tak.
İkimiz de gittik.
Böyle uçarsın.
Asıl sen böyle uçarsın ha. Hadi bakayım bir dakika arkadaşlar. Şimdi şuradan bir hatta birleştirelim ya. Bayağı bir yer açılmasını istiyorum çünkü.
Tak.
Hop.
Geber lan.
Bu Itachi'leri de bir birleştirelim.
Geber lan.
Bunu birleştiremiyoruz maalesef. Bakalım başka ne birleştirebiliyoruz? Başka da bir şey birleştiremiyoruz ya. Yapacak bir şey yok o yüzden. Bu arada aslında bunker şeyde genişletmesi de alabiliriz. Şuradan bir gidelim shop'umuza başlayalım arkadaşlar. Oo, beş yüz arkadaşlar, beş yüz biraz fazla gibi ya. Sizce beş yüz Robux verilmez? Yok yok arkadaşlar, verilmez vallahi billahi. Bu arada biraz Robux harcadım. Videoya başlamadan dün, hatta dün biraz Robux harcadım bu oyunda. Şöyle bir buraya hemen bir klibi gelecektir. Onu da bir göstereyim size. Evet arkadaşlar, şimdi size şöyle bir göstermek istiyorum. Bayağı bir şey yaptım. Zaten videoda göstermişimdir bunu. Videonun ortasında falan koyacağım büyük ihtimalle bu kaydı. Şimdi şöyle bir göstereyim. Hemen şuradan bir biraz bir Robux harcamak istiyorum. Böyle erken de harcayayım dedim. Vallahi videoyu bekleyecek vaktim yok ya. Harcamak istiyorum. Aa, Pro Bag'e çıktı. Bunu alabilirim bakın. Şimdi ne gelmiş bakalım bize? Üst kata mı geldi acaba? Yo, ne geldi anlamadım ki. Ana artık on saniye daha fazla kapalı kalabiliyor. Çok iyi, çok iyi. Bakalım artık iki kapalı kalıyor. Mükemmel. Şu anda beş rebirth'im bu arada. Acaba video sırasında kaç rebirth olacak merak ediyorum da. Şuradan bir gelelim. Bu ne, şu O P dediği şey ne ya? Allah Allah. O P ne olabilir ya? yirmi dört saat kapalı diyor. Ama bu şimdi sınırsız değildir bence. Yani Infinity kapalı olması için bin beş yüz diyor. Yuh. Rasengan altmış dokuz diyor. Rasengan zaten bende var. Oo, tamam, ben bir tane daha bunu alacağım. Tamamdır. Arkadaşlar secret geldi. Secret geldi. Secret secret secret. E, alıyorum.
dört yüz milyonluk.
<laughs> Acaba ne bu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bu yükten bile değerli. Bir dakika geldi. Hop bakalım. Ne? Toshiro ve Rainbow mu? Ne? Ne? Saniyede kaç veriyorsun?
Oğlum bu ne?
seksen k veriyor arkadaşlar. Şansımıza bakın. Vallahi bugün çok şanslıyız. Hatta hazır bu kadar şanslıyken gidelim bir iki X P alalım arkadaşlar. Ne yapıyor bak, ne yapıyor ya? Sen Ahmet, sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Para lazım, para lazım, para.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Pari pari.
Hadi hadi git al, git al, tamam hadi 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 al hadi. Ha, ha, hadi bakmıyorum bakmıyorum. Şuradan bir gidelim arkadaşlar, bir on beş dakikalık iki x server lock alalım. Hoppala, bu arada Robux aldım arkadaşlar gene. Hop şöyle bir hop iki x server lock aldık. Ee, Ahmet trolleyelim biraz değil mi?
Bak Adem.
Ee, Ahmet'i bir trolleyelim. <laughs>
Adem.
Çok eğlenceli Ahmet trollemek. Ahmet trollememi seviyorsanız bir like atın arkadaşlar.
Bekle oğlum, seni var ya video boyunca salmazsam.
Aa, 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 ne oldu ne oldu, sal bakayım sal bakayım. He?
Al bir saniye bile salmayacağım. Bir saniye.
Salmayacaksın bir saniye bile mi? Salma tamam.
Yok bir saniye bile.
Tamam, ben de dayanırım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapabilirim başka? Ben bunları yapmaktan başka ne yapabilirsin?
Başka hiçbir şey yapmayacağım. Sadece böyle, sadece böyle yap.
He? He he he. Öyle yapacaksın sadece. Dur yapamıyorum. Bir dakika. Hayır. Vuramıyorum. Neresin lan? Enayi. Ezik. Gel lan buraya. Ezik. Bam. Aha. Bakalım başka güzel karakter geçmiyor değil mi? Tamam tamam geçmiyor arkadaşlar. Bu karakteri bir alalım da biz bir, bir bakalım onu birleştirebiliyoruz mu? Oo, birleştiremiyoruz. Onu da kozmik yapabilirdik de neyse. Bir tane daha gelirse artık kozmik yaparız da. Ahmet enayi sikmiş almış onu. Sen geri alamayacağım ya. Bak bak bak. Görüyor musun? Salmıyor. Salmıyor arkadaşlar. Sinir oldu bana. Sinir olduğu için de salmıyor. Neyse sal, salmasan da oldu yani. Ben, ben şuradan gelirim. Senin paranı harcattırırım. Sorun yok yani. Zaten her aldığımızda parası ikna mı çıkıyor lan? Yo. Onu yapmamışlar arkadaşlar. Neyse yap yok. Hop bunları da bir alalım. Lan ne yapıyorsun Ahmet sen ya? Vallahi bak. Enayi. Enayi. He. He ne oldu?
Amacım seni uğraştırmak.
Uğraştır bak mamacığım. Ne oldu? Ben uğraşmayacağım ki. Ben gene alacağım yani bunları. Sorun yok o yüzden benim. Anladın mı? Bak geldiler. He? Ne oldu? Bak geldi. Ne oldu şimdi?
<chuckles>
Allah Allah. Vallahi çok değişik çocuksun Ahmet ya. Şu bro'yu da gidelim bir alalım da arkadaşlar. Bak bak ne yapıyor görüyor musunuz? Görüyor musunuz ne yapıyor? Bak bak. Hop ben burada alırım. Sen de gelirken şöyle bir çakarım. Beriymiş. Bero'ymuş pardon. Bro değil Bero. Bak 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 bak. Secret'ı çalmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu enayi.
Almaya çalışmıyorum.
Enayi.
Lan! Ağzını
Oh, <laughs> ne diyor ne diyor arkadaşlar, çok sinirlendi. Bak bak bak, tamam tamam hadi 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 al al ya, bakmıyorum bakmıyorum, hadi tamam bak tamam hadi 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 hadi.
Adem.
Aa!
Aa! Hayır! Adem!
Ne oldu?
Adem! Ne yaptım?
Ne yaptı?
Hayır!
Ahmet dur, dokuz Robux veririm ben ona. dokuz Robux'u verdim aldım. Ahmet ben ona şey yapamazdım.
Aa!
dokuz Robux'u veririm ona arkadaşlar. Çok korktum bir an gidecek diye.
Oğlum gerizekalı niye ettiriyorsun?
<laughs> Gerizekalı sensin lan gerizekalı. Oha arkadaşlar bir tane Jinwoo geldi bana. Oha bir dakika, o Jinwoo'yu o zaman bir birleştirelim. on tane olduğu için ben bir tane bedava Jinwoo verdi. Hemen şuradan bir birleştirelim arkadaşlar. Başka var mıydı ya? Başka vardı sanki. Aa birleştirmişim. Ana yapmış yok o zaman. Ahmet çok korkutuyorsun beni bak.
Heh.
Ben daha Robux harcayamam Ahmet.
Bak vallahi atarım. Atarım yemin ediyorum.
Tamam tamam sakin ol. Sakin ol tamam tamam Ahmet sakin.
Bak Adem uzaklaş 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 uzak atarım.
Dur. Ahmet Ahmet yaklaşma bana, yaklaşma lan.
Harbi atarım lan.
Allah Allah. Ay, bir de tehdit ediyor.
Sen istedin Adem.
Bir de beni tehdit ediyor arkadaş. Bak hala vuruyor. Bu arada bunun devamının gelmesini istiyorsanız, bu arada bayağı bir güncelleme geliyor. Devamının gelmesini istiyorsanız hemen şöyle bir yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazdığınızda okuyacağım. Bu arada bu videoyu şöyle bir iyi bir etkileşimde verirseniz bunun devamını çekeriz.
Atma atma. Arkadaşlar inşallah dislike atarsınız. Arkadaşlar dislike atın.
O Jinwoo varmış burada. Oo Jinwoo aldım Jinwoo'yu.
Vay Jinu.
Hem de normal Jinwoo.
Oğlum.
Oo, alıyor.
Mesela alırım ki alırım.
Tamam o zaman sen bu Jinwoo'yu al, ben de seks geri alayım. Sizi rebirth atacağım zaten yani. Değil mi? Şöyle bir girelim arkadaşlar.
Yo.
Toshiro'muzu alalım. Shiro. İyi iyi. Aa bak bak arkadaşlar. Görüyor musunuz ya?
Alamazsın kardeşim.
Görüyor musunuz ya? Bak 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 bak. Oğlum defol git lan.
Ben buna beraber rebirth atacağım. Rebirth atacağım bununla ben.
Bak o varken birebir tat, birebir at. İnanılmaz kötü şeyler yaşarsın Ahmet. İnanılmaz kötü şeyler yaşarsın. Ama, ama bak benimle yaşamazsın. Onun o kadar zorla çıkmasını biliyorsun. Bu arada şu Brainrot çalma oyunda da arkadaşlar inanılmaz güçlü petler. Bir taktiğimiz var arkadaşlar. Bir taktik bulduk. Eğer işe yararsa yapacağız. Hadi bakalım inşallah da işe yarar. Ahmet.
Hı.
Ahmet eğer izin verme bir daha çalmama.
Heh.
Eğer izin verme. İzin vermezsen var ya bir şeyler yaşatırım. Bak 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 ne yapıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Hop enayi ben buradan geçerim. Hop Allah. Ne oldu ne oldu gerizekalı? He, ne oldu? Allah de. Maalesef gittik.
<chuckles>
<laughs> Hadi biz bir sek falan gelsin ya, yüzümüz gülsün.
Oğlum vermeyeceğim misin sen?
Biz dolandırıldık herhalde ha, çünkü yo lak gel lak aldım da arkadaşlar.
Vermeyeceğim.
Yok gelmiyor, hiçbir şey gelmiyor. Allah Allah.
Luck mı aldın?
He lak aldım, lak lak luk luk Lucky Ahmet on beş. <laughs> Ya vurma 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 çocuk çocuk vurma çocuk. Allah Allah. Tamam. Bir türlü çalacağım bunları arkadaşlar. Bir türlü çalacağım. Çalana kadar da bırakmayacağım seni Ahmet. Sen bekle. Bekle.
Ben de seni bırakmayacağım.
Şundan bir tane daha almak istiyorum da arkadaşlar, şu büyük ihtimal Rasengan ya. O yüzden almıyorum. Bilmiyorum, kazıklandım gibi hissediyorum. Özel güç veriyor çünkü. Ahmet bekle, ben şu özel gücümü değiştireyim de seni bir şöyle bir şöyle bir döveyim ya bak. Hop gel bakayım, gel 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 hoppa. Bak bak hala vuruyor, hala vuruyor. Bakayım kamera bir sallanmasını kapayalım arkadaşlar. Gece modunu açtığımızda, oho gece modunda oynayalım da biraz. Daha böyle gözümüz daha böyle sakin oluyor. Daha güzel. Gece modu olsun biraz. Hop artık çalmama izin ver Ahmet. Çalmama izin ver. Rebirth atacaksın zaten. Sen de git benden çal şu şeyi.
Lan!
Ne? Ne oldu? Öldün mü? <laughs>
Geri kurtarayım mı Adem?
Enayi.
Adem geri kurtarmamı ister misin?
Geri kurtarsana. Geri kurtarsana.
Kurtarıyorum.
Kurtarsana.
Kurtarıyorum.
Kurtar.
Kurtarmıyorum şaka.
Tamam enayi işte bak dört yüz milyonluk arkadaşlar. Bunu kendi emeğimle kastım ya ben. Arkadaşlar.
Alacağım ki. Alacağım ki. Yüzde alırım artık.
Al alabiliyorsan. Bak Jinwoo'yu al. Ben sana geri veririm zaten onu. Rebirth atacağın için.
Tamam al ver Jinwoo'yu, Jinwoo'yu ver, Jinwoo'yu ver, Jinwoo'yu
Tamam. Al bak burada. Sen ne lazım şimdi Rebirth için? Al bunu. Al.
Jinwoo.
Sadece o mu lazım?
Aç evet.
Başka ne la- lazım? Diye önceki de, diğer Rebirth için ne lazım hatırlamıyorum arkadaşlar.
Bero.
Beru mu? Beru, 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 Beru vardı senin sanırım.
Evet.
Var mı Beru? Beru, Meru.
Yok.
Aa Jinwoo geliyor bir tane daha. Dur Jinwoo'yu alayım. Tamam. Beru bende varmış sanırım. Bu Beru muydu?
Adem.
Bir dakika.
Bana Kakashi Onarun lazım.
Yok İngilizmiş.
Onarun Kakashi. Kakashi.
Kakashi. Rebirth attın mı? Kakashi Okarun. Ben onları birleştirdim ya.
Evet.
Kakashi bakayım, Kakashi var mı bende?
Adem! Mal mısın ya?
Kakashi vardı.
Her şeyi birleştirdin.
Kakashi vardı bende. Gel al Kakashi'yi. Okarun da varmış. Gel al gel al gel al. Gel al ikisini. Üst kattayım. Hadi bak sana yardım ediyorum bak. Daha yardım etmem ama onu söyleyeyim. Daha ben şey yapmam. Diğer Ryuk'u vermem mesela.
Bak.
Bakacağız diyor bir de ya. Bakacağız diyor bir de ya. Allah Allah. Bu çocuğun bence arkadaşlar aklına beyninden zararlar var. Be beyni algılamıyor bunu. Mesela bak şöyle bir gelsem. Yapsam. <laughs> Takla attı bir de. Aa oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Arkadaşlar ben ee, yanlış bir şey yapmadım bence. Niye oyundan çıktı bu? E, Ahmet burada mısın? Ahmet. E, bir saniye arkadaşlar. E, ses vermiyor. Evet sanırım küstü bana. Neyse küssün artık. Bana ne ya, zaten benim yani çok güçlü şeylerim olduğu için, onun olmadığı için de bir de atamaz, vermem zaten bu saatten sonra ses vermediği için. O yüzden ağlasın o yani.
Seni var ya döveceğim oğlum.
<laughs> Bak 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 hemen hemen zaten ses veriyor. He.
Adem sen gel buraya gel gel.
Ne oldu? Robux al, al Robux aldın değil mi?
Hayır. Sen geleceksin.
Tamam. Korkutma beni. Hatta şu kozmik yutayı da alalım da arkadaşlar. Bir şu indeksi açalım. İndeks işe yarıyor çünkü.
Adem sen geleceksin.
Sen ne geleceksin? Bunun hepsini açabilmek istiyorum artık.
Ama oyunda değil.
Ne?
Sen geleceksin.
Sen geleceksin. Oo, bu ne lan? Aa burada karakterlerin şeyleri gözüküyor. Enayiler yapamamışlar. Aa.
Adem sen geleceksin he.
Sen ne geleceksin ha?
Ama nereye geleceksin?
Sen nereye geleceksin?
Sakarya'ya.
Sakarya'nın alakalı. Yor içine. Hayır.
Görüşürüz.
Hayır. Yerleri dolu. Yerleri dolu. Yor gidiyor. Yunus gidiyor. Hayır.
İşte ben olsam gitmezdi.
Hayır. Allah kahretsin. Ağlıyorum bak. Bir dakika ben neyi satabiliyorum şu anda? Neyi satayım? Şuradan bir bakalım. Şunu satalım. Allah'ın belası. Bunun yüzüne alamadım işte. Bari alsaydım oradan Yorçi. Aa Yorçi gene geçiyor. Ana. Beni tabii ben Alamadığım için beni bana üzüldü. Geri geldi. Hadi şimdi şöyle bir üste çıkalım da şuradan bir şeyler daha satalım ya. Mesela gidelim o karunu satalım. Evet arkadaşlar, o karunu satalım yani, değil mi? O karun.
Adem.
Efendim.
Oğlum. Oğlum.
Abi abi. Geri gel o zaman, geri gel de vereyim. He. Hmm, hmm.
Yine gidiyor. İşte geliyor.
E, bekle bekle, gel sen, gel gel, şöyle bir ben gene bir sabah yapayım da.
Ulan sıcak zaten.
Hava harbiden sıcak, çok sıcak.
Arkadaşlar sizin oralarda sıcak.
Hava çok sıcak.
Hava sıcak, esmiyor. Vantilatör de kesmiyor.
Vantilatör yok.
Buz çıkardım dolaptan. Suya atmadan eriyor.
Camdan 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 nefes alam alam nefes alabilmem. Her like Adem'e bir nefes.
Adem şunu al, Adem şunu al. Adem.
Şaka yap. Ne alayım?
Arkadaşlar Adem şunu.
Kanka ne, bunu mu?
Evet.
Almayacağım, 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 almayacağım. Alayım la, alayım la. Aa, aldım, yanlış kaldım vallahi, yanlış kaldım, benim çarptı. Neyse hadi hadi gel. Gel de al, al istediğini falan al. Aa, Kageni. Ya onu alma. Sen var mısın Ahmet?
O benimdi zaten mal. Benimdi zaten.
Nasıl senindi bu? Rüyuk nasıl senindi?
Lan iki tanesi benim ya.
Hayır Ahmet.
Arkadaşlar iki tanesi benim. Bu yalan atıyorsun.
Hayır ya. Allah Allah, bak beni dolandırmaya çalışıyor arkadaşlar.
Lan Adem kopyaladık ya.
Ya sus ya. Bak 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 bak. Boş yapıyor ya.
Aha.
Allah Allah.
Ha!
Geber.
Adem kopyaladık ya onları beraber.
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar Adem bu arada hile kullanıyor Roblox'ta.
Ya hile, vallahi hile kullanmıyorum ya.
Reportlayın hesabını.
Sus.
<laughs> Adem C elli dört kırk beş.
Arkadaşlar. Ya Adem öldür kırk beş diye bile bak. Defol git lan buradan. Allah Allah, kapıyorum ben kapımı. Sen de hiçbir şey vermeyeceğim sana. Yasaklıyorum buraya girmeni. Hadi bakayım, kapadım kapıyı. Ah be Ahmet.
Adem'in bir kusuru vardı. Çok özürlüydü.
Evet senin gibi. Senden daha üzülü. Aa, aa bak bak bak.
Adem'in çok kusuru vardı. Çok özürlüydü.
Aa secret geçiyor, secret geçiyor, secret geçiyor. Secret geçiyor.
Aynen.
Ya inanmadı. Ay, ya inandıramıyorum arkadaşlar bu çocuğu. Neyse o zaman arkadaşlar bir videomuzdan sonra gelebiliriz. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz gidip bu videoya like atıp kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız beni çok teşekkür.
Oğlum niye bir tane var lan?
O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.
Secret'tan.
Sana ne? Bay bay arkadaşlar. Hey hey.